Uyan, sabah olmadan gece seni yutar. Zihinler zincirli, kimse farkında değil. Televizyon bir hipnoz, müzik de pranga. İzlediğin diziyle yazıyorlar yarını. Her reklam bir komut, her sahne bir şifre. Sistemin efendisi yazıyor senaryoyu. Sen her gün yaşıyorum sanırken onlar senin adına karar veriyor. Okulun kitapları gerçeği saklar, gerçeği söyleyen sevilmez, düşman ilan edilir. Popüler kültür bir maske takar ve o maskeyi seve seve sen de takarsın. Kimin eli kimin cebinde belli değil, çünkü senaryoyu onlar yazdı. Hayatın bir film, sense figüransın, yeter artık, sözümle yakarım sahneyi.
Uyan artık, bu bir senaryo.
Fısıldıyorlar kulağına neye inanacağını. İnanç bile pazarlanıyor bu çağda. Bir fikrin varsa önce izin almalısın. Bu sistemde özgürlük sahte bir masal. Kimin cebinde senin emeğin? Çalıştır, borç öde, hep eksiksin. Sosyal medya bir uyuşturucu gibi. Gerçek sen değil, gösterdiğin kimliksin. Düşünmen yasak değil ama rahatsız eder. Çünkü düşünen birey yönetilemez. Onlar istiyor ki herkes aynı düşünsün. Farklı olan dışlansın, yok sayılsın. Filmde aşklar bile algoritmayla. Ne izleyeceğini yapay zeka seçer. Sana ne kaldı, seçim mi sandın? İnsanlar izleniyor, mahremiyet yok. Ama hala şansın var uyanmaya. Gerçeği gören zinciri kırar. Yeter ki sorgula, yetmezse bağır. Bu sistem sen sustuğun sürece var.
Uyan artık, bu bir senaryo. Medya bir ayna ama çarpıtılmış her haberle zihinler karışmış. Köle değilsin diyorlar ama kafesteyiz.
Kafesten çıkacak bilinçte değiliz.
Medya bir ayna ama çarpıtılmış her haberle zihinler karışmış. Köle değilsin diyorlar ama kafesteyiz.
Kafesten çıkacak bilinçte değiliz.